Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü konumuz Volta V S M elektrikli bisiklet. Kaç günde geldi? Nasıl bir şeydir? Yaklaşık bir üç dört gündür sürüyoruz. İşte burası üçüncü etap. Birinci etapa kadar git gel yaptık. Bir kere de çarşıya gittik geldik. Sizlere tanıtacağımız konulardan bir tanesi benim kafama takılan bu lambanın, şöyle gelelim Alperen. Lamba hiçbir şekilde düğmesi yok arkadaşlar. Devamlı bu devamlı yanık duruyor yani anlayacağınız. Gece, gündüz, yani bu gün ışığında, bu güneşte bile giderken <laughs>
Doğru dürüst düdüğü de yok zaten. Doğru dürüst.
düdük, düdük, düdük derken bir tane böyle vıtır vızık bir zil koymuşlar arkadaşlar.
Duyulmuyor bile.
Zor zor zoruna çalıyor. Buna bir fıs fıslı bir korna koyalım havalı. sekiz on saat civarında bir şarj oluyor. Onu da söyleyelim. Sepeti oldukça iyi yani.
Olmazsa olmaz.
Yani şöyle baktığınız zaman sepet oldukça geniş.
İdare et.
Ha bir de sürerken arkadaşlar şöyle uzaktan al Alperen. Git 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 ta ileriden al. Evet. Arkadaşlar sürerken bir ufak bir kasis bile olsa kütür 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 vuruyor yani. Yani şurada bir amortisörü olay var.
Arkada ne var? Arkada.
Şöyle bir alayım.
Gelin mi oraya?
Gel şuraya gel. Şu amortisörü çek bakayım.
Süspansiyon.
Arkadaşlar burada bir amortisör var. Ama yani amortisör demeye bin, bin beş yüz şahit mi derler? bin şahit mi derler? Öyle bir şahit gerekiyor yani.
Arkada da var. O yaylı.
En ufak bir kasisten geçsen çok yavaş geçmen gerekiyor. Çünkü kütürt diye bir vuruyor yani. Motosikletteki rahatlığınızı bundan beklemeyin arkadaşlar. Öyle bir rahatlık yok. Ee, şu fren kolları arkadaşlar, ikisi de fren oluyor zaten. Şu hiçbir şey değil. Şu sadece gaz. Bu bildiğiniz bir sert plastik yapmışlar. Alüminyum, motosikletteki alüminyum gibi değil. Zili, zili söyledik. Burada ekranda ekrana gelelim Alperen. Yukarıdan aşağıya çek. Ekranda arkadaşlar sadece bir batarya görüyorsunuz. Batarya işte dört diş var. İçinde de dört akü var. Her biri bir aküye eşdeğer sanırım. Şu anda bizim bir akümüz bitti.
Bir aküyle buradan Nevşehir merkeze gitti arkadaşlar. Yani bir, bir dişle, bir aküyle demişim. Yani bunda toplamda dört akü var. Yani akünün biri bitmiş sayalım, bir dişi bittiğine göre. Yani bir dişle, bir, bir dişle buradan Nevşehir'e gitti.
Dört diş var.
Nevşehir ortalama bir on kilometre civarı gitti geldi. beş, beş gidiş beşte geliş desek on iki on üç kilometre falan. Öyle bir gidiş oldu. Bu da sıfır olduğu içindir mutlaka. Başka da bir şey yok. Şöyle bir dön Alperen şuradan. Şöyle. Arka, arka tarafından da al. Bu tarafa da gel.
Volta.
Arkadaşlar e, aküler için altı ay garanti dediler. Aküler için altı ay garanti. E, bisikletin kendisi artık hangi parçaları bilmiyorum herhalde.
Güneş oluyor.
Bütün parçalarını kapsıyordur. Gar- garanti e, iki yıl dediler. iki yıl garantili. Ama aküler için o iki yıl geçerli olmuyormuş. Onun neden bilmiyorum.
Pedal da var arkadaşlar.
Şimdi şuradan şuradan aküyü size göstereyim arkadaşlar. Biraz daha mesafeden çekebilirsin Alperen. Şunu şöyle kaldırıyorsunuz diyelim ama kaldıramadım mı?
Açman gerek mi?
Biraz yana çektik. Burada yine motoru çalıştırdığımız anahtarla bunu çevirdiğimiz zaman bu açılıyor arkadaşlar. İşte akü, akü burada.
Yedek anahtar daha veriyorlar değil mi?
Evet. Alperen'in dediği gibi yani bu anahtardan bir anahtar daha var. İşte şu şekilde şu kilitliyor arkadaşlar. Burayı şu, şu cıvatı da biraz sıkılacak galiba. Bakın, bakın böyle yani bunu bunu gevşek bırakmışlar.
Gevşek.
İşte böyle. Bu.
Bu da şarj yeri.
Bu tamam. Bunu kaldıralım. Bakayım. Kilitlemedik sanırım. Dur.
Aç geri gel.
Evet.
Şu zaten bizim şey.
Heh. Arkadaşlar buradan da şarj edebiliyorsunuz. İsterseniz bataryayı çanta gibi çıkartıp kablosunu kablosunu skart kablosunu çıkartıp tekrar alıp evde de şarj edebiliyorsunuz.
Çıkart.
Başka bir de pedalı var. Pedalını çok yanlış bir yere mi koymuşlar bilmiyorum ama ben bunu beceremedim arkadaşlar. Çeviremiyorum yani. Baya, bayağı bir zor oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar teker dönüyor.
Oldukça yani şu şuraya binmen gerekiyor sanırım bunu pedalını çevirebilmek için.
Oraya ben biliyorum.
İşte buna bir tane arkaya bir koltuk yapalım diyoruz. Şöyle bir de küçük bir arkadaki adamın yaslanması için, belini koyması için şöyle bir şey yapalım diyoruz.
Şey gibi. Harley gibi. Harley.
Bunun lastiği patlasa nasıl değiştireceğim onu da bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Vallahi. Bunun motorunu göremedim. Motor sanırım şu arka lastiğin içinde arkadaşlar.
Tekerin içinde.
Arka lastiğin içinde bir motor olduğunu düşündüm.
Peki motor nerede orada?
Çünkü başka bir şekilde bir motor görünmüyor. Başka bir yerde bir malzeme görünmüyor.
Koltuğun altında olabilir mi baba?
Bu koltuğun altında da bağlantı kabloları var arkadaşlar. Geçen bir arkadaş söylemişti. Şöyle beni çek Alperen. Geçen bir arkadaş söylemişti. Şuradan şöyle gel. Bu koltuğun altında bir tane skartlı küçük bir kablo var. Onu birbirinden ayırdığınız zaman motorun hızlı kalkış ve daha hızlı gittiğini söyledi. Ama ben öyle bir şey yapmadım. Çünkü hızlı kalkış belki bir kazaya sebep olabilir. Bir anda kalkıyorsa. Biraz daha hızlı gidiyormuş. Yani o buradaki bunun için şu koltuğu kaldırdığınız zaman alttaki kabloyu söktüğünüz zaman çok az bir şey daha, diyelim ki yirmi beşte gidiyorsa otuzda gidiyormuş yani o şekilde bir hıza sahip oluyormuş. Tabii o zaman da bataryayı bitirecektir. Şimdi arkadaşlar bir şöyle bir sürüş yapayım. Şöyle bir dolaşayım. Becerebilirsem tabii. Görün arkadaşlar.
Acemi.
<laughs> Acemiyim de daha doğrusu.
Ben babamdan hemen bilirim.
Evet. Bir ileri aldığınız zaman şu gidiyor arkadaşlar. Öbür tarafa da bir tane emniyet yapmışlar.
Oradan mı? Tamam buradan.
Çalıştıralım.
Göstereyim mi o?
Arkadaşlar yavaşça ve gazı verdiğiniz zaman kendini atıyor zaten ileri. Bakın. Azıcık bir şey dokunduğum zaman ileri atıyor arkadaşlar. Bu şekilde dolanıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani oldukça gösterişli bir, yani yolda giderken birkaç kişinin size baktığını görüyorsunuz. Sanki zannedersiniz ki hale sürüyorsunuz. <laughs> Herkes herkes size bakıyor arkadaşlar. Böyle bir durum da söz konusu yani. Arkadaşlar burası da şehitlik. Şöyle şehitlikleri de çek Alperen. Burada Selçuklu'dan, Osmanlı'dan bütün padişahların gelmiş geçmiş Muratların hepsi de burada mevcut arkadaşlar. Şehitlerimizin isimleri, Çanakkale şehitlerimizin ve Osmanlı'dan daha önceki Bayan Kağan, Aksu, Bumin, Atilla, Mete, Hazar Boğan hepsi burada mevcut arkadaşlar. Yukarıdaki bayraklarda her bir Türklerin bayrakları. Alperen şöyle bayraklarımızı da çek. Olsun. Şu büyük bayrağımızı da çek Alperen. Şehitler için bayrak yapılmış oraya.
Böyle bana doğru gelebilirsin Alperen. İşte arkadaşlar anlatacaklarımız bu kadar. Gördüğünüz gibi Volta V S M'nin tanıtımını yaptık. Fabrikadan herhangi bir gelirimiz yok. Öyle bir şey de düşünmeyin. Yani biz aldık. Zaten e, öyle zengin biri de değiliz. Kapıcılık işi yapıyoruz. E, pek de memnun kalmadım. Kapıcılık yapılır mı yapılmaz mı? Bu konuda da sizlere bazı açıklamalarda bulunacağım arkadaşlar. İşi bıraktığım zaman tabii ki şu anda olmaz. Nasıl insanlarla karşılaşıyorsunuz? Kapıcılık yapılır mı yapılmaz mı? Bu gibi konulardan da sizlere elimden geldiği kadar yaklaşık iki aydır yapıyorum. İki aydır nelerle karşılaşıyorum? Nasıl insanlarla karşılaşıyorum? Ne gibi insanlar çıkıyor karşınıza? İyi insanlar, kötü insanlar, kötüler mi çok, iyiler mi çok? Bu konu hakkında sizlere de anlatacağım. Bu anlattığım Volta V S M ile hiçbir alakası yok tabii ki. Direktmen işimle alakalı.
Arkadaşlar parkta size kaç günde geldiğini söylemeyi unuttum. Bu kısa videoyu da ortasına ekliyorum. Daha devamını izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bunu bu ayın sekizinde internet üzerinden, e, A yüz bir'in uygulaması üzerinden sekizinde sipariş verdik. Ayın on üçü gibi e, A yüz bir'den onaylandı olarak uygulamada gördüm. Ve geçtiğimiz Perşembe, yani ayın yirmi altısıydı. Evet, yirmi altısında Volta Motor'dan aradılar. E, Avanos'ta geldi dediler ve gittik Perşembe günü aldık arkadaşlar. Yani toplamda sekiz ile yirmi yedisi civarı bir yirmi gün oluyor arkadaşlar. yirmi günde gelmiş oldu. yirmi günde elimize ulaştı yani. Ali Baba'dan sipariş etmiş gibi uzun bir zaman zarfı içerisinde geliyor arkadaşlar. Bunu da biraz sabırla beklememiz gerekiyor. Bazı arkadaşlara ben internette gördüm. Bazı arkadaşlara bir ay, bir buçuk ay üzerinde geliyor. Şu an bize yirmi günde geldi. Bu şekilde arkadaşlar.
Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çocukların da bir kanalı var arkadaşlar. Alperen ve Osman adı altında.
Ona da abone olursanız sevinirim.
Kanalımızın ismi Alperen ve Osman. Abone olmanızı bekleriz.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.